Merhaba, Enstitü İstanbul'un Covid-19 konuşmalarının üçüncüsünü Ayşecan Kartal'la gerçekleştiriyoruz. Covid-19 salgınıyla birlikte sağlık sisteminin sınırlılıkları, krizi üzerine birçok alanda bir dizi tartışma yürütülüyor. Başta sağlık çalışanları olmak üzere salgından etkilenen hasta ve yakınlarının, hastanenin yetersizliği, donanım ya da koruyucu malzeme eksikliği Türkiye'nin en yakıcı gündemleri arasında yerini alıyor. Doktor Ayşecan Kartal'la bugün sağlıkta dönüşüm üzerine konuşacağız. Kendisini kısaca tanıtmak istiyorum sizlere. 2019 yılında Türkiye'de sağlık reformunu tartışmak başlıklı teziyle Boğaziçi Üniversitesi'nden doktora derecesi aldı. Halen tam zamanlı olarak Galatasaray Üniversitesi Siyaset Bilimi bölümünde çalışıyor. Başlıca çalışma alanında sağlık politikaları oluşturuyor. Hoş geldiniz Ayşecan Kartal.
Hoş bulduk. Hem size hem Enstitü İstanbul'a bu davetiniz için çok teşekkür ederim.
Bugün aslında size tam da tezinizi yazdığınız, uzmanlığınızı aldığınız sağlıkta dönüşüm üzerine birkaç soru sormak için davet etmiş olduk. O zaman şöyle başlayalım. Halihazırda içinde bulunduğumuz karantina günlerinde de evlerimizden bu bağlantıyı yapıyoruz. Peki bu süreci, yani biz temel olarak aslında sağlık sistemini içinden geçtiğimiz koşullar itibariyle de çok fazlasıyla tartıştığımız ve üzerine düşündüğümüz dönemlerden de geçiyoruz. 2003 yılında yasalaşan Sağlıkta Dönüşüm Reformu'nun kapsamı, içeriği neydi? Yani geçtiğimiz 17 yıl içinde sağlık sisteminde ne tür bir dönüşüm yarattı? Bundan biraz söz edebilir misiniz?
Tabii. Sağlıkta Dönüşüm Programı'ndan, yani Türkiye'deki sağlık reformundan son neredeyse 20 yıl olan üstünden 20 yıl geçen reformdan bahsetmeden önce ben birkaç adım geriye gidip aslında dünyada bunun nasıl bir şekilde yer aldığından bahsetmek istiyorum. Böylelikle Türkiye'yi o çerçeve içinde daha iyi anlayabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle sağlıkta reform, sağlık sistemlerinin reform geçirmesi aslında çok yeni bir şey değil. 80'lerden beri olan, işte İngiltere'de başlamış da bir şey ve sonra hem Avrupa'da hem Avrupa dışında da çeşitli sağlık sistemleri bu süreçten geçti. Tabii ki hepsinin sosyal politika anlayışları, ekonomik durumları ve farklı tarihsel ve siyasi arka planları bu reformların içeriğini değiştirdi. Ama bir ölçüde de bir takım ortaklaşılan noktalar var. Bunları Yani her ülkede gözlemleyebiliyoruz. Ama tabii ki bunların da nasıl politikalarla işlerlik kazandığı, hangi hızda olduğu falan dediğim gibi her ülkenin kendi politik ve ekonomik arka planıyla çok doğrudan ilgili, tarihiyle de çok doğrudan ilgili. Bu çok iki temel özellikten bahsedeceğim sağlık reformlarıyla alakalı ve bunların Türkiye'de nasıl gerçekleştiğinden bahsederek sorunuza cevaplamaya çalışacağım sorunuzu. Şimdi bir temel olan bu reform içeriklerinden biri, reformun temel maddelerinden biri sunum ve finansman ayrımı. Yani sağlık hizmetlerinin sunumuyla sağlık hizmetlerinin finansmanının birbirinden ayrılması. Bu da çok kısaca şöyle tanımlayabilirim. Yani sağlık hizmetini sunanın da bu sağlık hizmetinin ile ilgili harcamaları yapanın da devlet olduğu bir düzenden devletin sağlık hizmetlerini satın aldığı bir düzene geçiş diyebiliriz. Ama tabii ki yani bunun tekrar tekrar altını çizmek istiyorum. Bu şu anlama gelmiyor. Sağlık reformu geçiren ülkeler geçirmeden önce mutlaka ki böyle bir tüm sağlık hizmetleri işte vergiden kaynak vergilerden vergiler kullanılarak devletler tarafından ödeniyordu anlamına gelmiyor. Ama çok kabaca bir tarifle bu ikisinin birbirinden daha net bir şekilde ayrıldığı bir düzene doğru gidişten bahsedebiliriz bu sağlık reformları paketleri içinde. Bir diğeri de kamu özel ortaklığı. Aslında yani yine şöyle bir şey oluyor. Burada da özel sektörün sağlık sistemine daha fazla entegre olmasını teşvik edici çeşitli ekonomi politikalarından bahsediyoruz. Bu dediğim gibi her ülkede farklı şekilde gerçekleşiyor. İşte büyük sağlık komplekslerinin özel sektör tarafından inşa edilmesi, bunun için çeşitli vergi indirimlerinde bulunulması gibi bir takım uygulamaları bunun içine dahil edebiliriz. Türkiye'den bahsedecek olursak da şunu söyleyebilirim. Türkiye'de sağlıkta reform tartışmaları 1990'larda da vardı. Ancak bir sağlıkta dönüşüm programı adı altında bir sağlık reformunun bu anladığımız anlamda gerçekleşmesi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin 2002 yılında tek başına iktidara gelmesinden sonra oldu. 2003 yılında ilan edilen bir program bu. Bu programda da aslında bu demin sözünü ettiğim hani küresel olarak sağlık reform programlarında bulduğumuz bu iki özelliği burada da görebiliyoruz. Ancak Türkiye gibi Sağlıkta başka erişim sorunlarının da olduğu diğer ülkelerde de olduğu gibi sadece bu özel sektörün daha fazla dahli değil, bir takım başka adımlar da atıldı. Dünyada da öyle oldu, Türkiye'de de öyle oldu. Bunlardan önemli bir tanesine değinmek istiyorum. En çok da göz önünde olanı olduğu için de. Çok ciddi bir erişim sorunu vardı sağlık hizmetleri açısından, yani sağlık sigortasının kapsayıcılığı açısından. 2002 yılı rakamlarına baktığımızda %33 küsur gibi bir nüfusun oranının bir sağlık sigortasına sahip olmadığını görüyoruz. Bu daha sonra yapılan düzenlemelerle yine bu Sağlıkta Dönüşüm Programı kapsamında %1 küsurlara kadar indi. 2016-2017 rakamlarına baktığımızda ve son rakamlara baktığımızda. Ancak kademeli olarak çeşitli farklı sağlık sigortalarına sahip kişilerin önce, daha sonra hepsinin tek bir çatı altında paylaşmasından sonra da özel sağlık kuruluşlarından hizmet almaları kendi sağlık sigortaları kapsamında mümkün kılınınca işte tam da bu biraz önce dediğim sunum finansmanın ayrılması meselesine denk geldi. Yani aslında sizin özel bir sağlık kuruluşundan hizmet almanız ve o hizmetin sigortanız tarafından karşılanması şu anlama geliyor. Yani sunulan hizmetin özel sektörden olması ve devletin bunu satın alması, sizin adınıza karşılaması anlamına geliyor. Bu da daha fazla bir özel sektörün sağlık hizmetlerinin içinde dahil olduğu bir tablo çıkarıyor karşımıza. Kamu özel ortaklıkları da öncelikle kamu hastaneleri birliklerinin önerisiyle ortaya çıktı. Daha sonra bu şehir hastanelerine dönüştü ama tabii şehir hastanelerindeki son tablo şu anda tam bir kamu özel ortaklığı modelinden ayrılma ayrılmama durumunda çeşitli bir tartışmalar devam ediyor. Bir kesinliğe ulaşmış değil ama yani şehir hastanelerinin tasarlanış şekli de bu kamu özel ortaklığı modelinin üzerine oturan bir model. Dolayısıyla bu özellikleri burada görebiliyoruz. Benim söyleyebileceklerim bu kadar. Bu sorunuzla ilgili.
Şimdi aslında ben de tam da sizin söyledikleriniz üzerinden Türkiye'deki bu tarihsel izleyi, yani tam da dünya ölçeğinden de kurgulayarak hatta karşılaştırma olarak da tarif ettiniz ve hatta 2000'lerin çok öncesinde 90'larda bunun böyle çok temellerinin atıldığını, çok doğrudan bu neoliberal bir dönüşümün izleyiyle de örtüşebilir olduğunu görebiliyoruz esasında. Şunu merak ediyoruz. Bu bir taraftan da aslında doğrudan bu süreci hem eleştirileri ve itirazlarıyla hekimlerin çok fazla söz ürettiğini, sağlık çalışanların başta olmak üzere ama en başta hekimler olmak üzere. Bu eleştiri ve itirazların ağırlıklı olarak hangi noktada, hangi odakta toplandığını söyleyebilirsiniz? Dönüşüme ilişkin, sağlıktaki dönüşüme ilişkin itirazları temel olarak ne üzerine odaklanıyor?
Tabii yani bu şey reformun Sağlıkta Dönüşüm Programı'nın ilanından sonra çok ciddi bir şekilde bir muhalefetle tabii sağlık meslek örgütleri tarafından başta Türk Tabipler Birliği olmak üzere karşılaştı Sağlıkta Dönüşüm Programı. Şimdi temel olarak ben kendi araştırmam üzerinden size cevap verecek olursam temel itiraz noktaları aslında sağlığın daha fazla bir hak olmaktan uzaklaşıp daha piyasaya açık bir hale gelmesinden duydukları endişeleri ve bu sürecin hem sağlık hizmeti alanların yani hastalar tarafından uzun vadede olumsuz olarak deneyimleneceği, yani sağlık hizmetlerinin bir hak olmaktan gitgide uzaklaşacağı ve erişimlerinin aslında daha da kısıtlı hale geleceği. Öte yandan bir de yine bu sürecin kendi hem kendilerinin hem de hekim dışındaki sağlık çalışanlarının da çalışma koşullarını kötü anlamda etkileyeceğinin vurguluyorlardı. Bu sağlık reformu üzerine yazılan çizilenlere baktığınızda da hani zaten temel olarak sağlığın piyasaya açılmasıyla ilgili kullanılan işte birkaç temel ölçüt var. Hani en basitlerinden bahsedeyim. Bu tabii ki çoğumuzun da aklına gelebileceği gibi özel sağlık kuruluşlarının sayılarının artması, işte tüm sağlık kuruluşlarının sayılarına oranla özel sağlık kuruluşlarının oranlarının artması, yine aynı şekilde yatak sayılarının tüm ülkedeki yatak sayılarına göre hem oranının hem sayısının artması, bu ikisini de Sağlık Bakanlığı verileri üzerinden de görebiliyoruz bu geride bıraktığımız 17 yıla baktığımız zaman. Bunu söyledikten sonra şundan da bahsetmek isterim. Çok doğal bir sonucu olarak sağlıkta bu kapsam artışıyla birlikte çok ciddi anlamda da muayene sayılarında da artış oldu. Kişi başı muayene olma sayısı yıl bazında bir küsurken 4,5'lara çıktığı zaman ama tabii aynı oranda bir sağlık hizmeti sunan, yani hekim sayısındaki artış aynı oranda olmadığı için çok ciddi bir iş yükü ile karşı karşıya kaldılar. Bunun yanında istihdam koşullarında ki şöyle değişikliklerden de bahsetmek gerekir. Diğer sektörlerde olduğu gibi bu aslında hani dünyada da olan bir eğilim, performans ölçümü üzerine istihdamın değerlendirmesi ve bu baskı aynen Türkiye'de aynı şekilde sağlık sektörü çalışanlarının da üstünde bir baskı olarak ortaya çıktığında aslında çalışma koşullarının bu açıdan da çok iyiye doğru gitmediğinin altı sıklıkla çiziliyor kendileri tarafından. Tabii tüm bunların doğurduğu bir de işte kısalan muayene süreleri ve bu baskının da doğurduğu artan şiddet olayları yine çok sık gündeme getirdikleri bir mesele. Çünkü yani istenilen hastaların da hayal ettiği hizmeti alamayınca başvurdukları bir şey ne yazık ki. Bunlar kimi zaman ölümle sonuçlanıyor, kimi zaman ölümle sonuçlanmasa da yeterince yıkıcı bir şey ve gitgide hem fiziksel hem psikolojik olarak da çok yıpratıcı bir çalışma hayatına sahip oluyorlar tüm bunun sonucunda sağlık çalışanları.
Peki Ayşecan Kartal, şöyle bir şey de bir taraftan ortaya çıkmış oluyor aslında. Yani bugün bizim sağlık sisteminin krizi olarak tarif ettiğimiz bir yönüyle bunu sağlıkta dönüşümde bunun izini, izleyini görebilir miyiz diye de aslında sizinle bir araya geldiğimiz bu görüşmede bir tür Covid-19'da bazı şeyleri ortaya çıkardığını da görebiliyoruz. Yani en temelde <clears throat> son olarak daha doğrusu etki alanı bu kadar geniş, kuvvetli bir salgına karşı sağlık sisteminin kriziyle ve hazırlıksızlığıyla karşı karşıyayız. Bu pek tabii sadece Türkiye için değil, dünyadaki birçok sağlık sistemi için de geçerli olmakla birlikte. Ama Türkiye özelinde konuşursak sizce Covid-19 neyi ortaya çıkardı? Yani sağlık sistemiyle ilgili neyi ortaya çıkarmış oldu?
Covid-19 ile ilgili yani tıpkı sizin dediğiniz gibi çok Türkiye'ye özel bir durum olarak konuşmak çok zor. Çünkü hani küresel olarak etkisi altına almış bir durum, bir salgın bu. Bununla ilgili şunu söyleyebilirim aslında, yani sağlık sistemlerinin buna nasıl cevap verdikleriyle ilgili analizlerin yapılması çok gerekli ve karşılaştırmalı çalışmaların da yani çok kıymetli olacağını düşünüyorum ben önümüzdeki yıllarda. Ancak şu anda bu kadar doğrudan bir sağlık sisteminin buna nasıl cevap verdiği ve bunu karşılaştırmalı olarak başka ülkelere göre nerede durduğunu söylemek için çok sağlıklı bir anda olduğumuzu düşünmüyorum sizinle şu görüşmeyi yaptığımız anda. Bir parça daha bunun durulmasını beklemenin daha anlamlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü farklı ölçülerde de olsa ülkelerin hemen hepsinin çok hazırlıksız yakalandığını söyleyebiliriz. Ama şunu söylemek çok mümkün ve bunu görebiliyoruz da zaten farklı ülkelerle karşılaştırdığımızda, farklı ülkeleri birbiriyle karşılaştırdığımızda da aslında bu Covid-19'a ilgili şu anda bir kesin bulunmuş bir aşı, yani sonuca ulaşmış bir aşı çalışması yokken, ilaçlar üzerinde hala bir denemeler yapılırken yapılabilecek en iyi şey insanların kendilerini bunlardan koruyabilecek haklara sahip olmaları. Aslında yani kamu sağlığını korumak tam da bence buna işaret ediyor. Yani sağlık politikaları literatürünün bir kısmına baktığınızda da sağlığı zaten hastalığın olmadığı bir an, bir hal olarak tanımlamak aslında çok böyle biyomedikal ve eşitsizlikleri de çok aslında kişilerin kendi tercihleri ne bırakan, kişilerin kendi tercihlerinin sonucu olarak tarif eden bir şey oluyor eşitsizliği, sağlığa erişimde eşitsizliği. Covid-19'da aslında tam bunun tam ortasında duruyor. Bunun çok berraklaştığı bir an. Yani o nedenle benim söyleyeceğim şey şu, Covid-19'a karşı şu anda verilebilecek en iyi cevap çalışamayan insanların ya da çalışmak zorunda olan insanların bir devlet tarafından desteklenerek kendilerini bu virüsten korumalarını sağlayacak bir şey. Çünkü şu anki resme baktığımızda Türkiye'de bunun çok hani sınıfsal bir çizgisinin olduğunu görüyoruz Covid'den korunamamanın. O nedenle hani sağlık hizmetlerinin ötesinde bir sağlığın hastalığı tedavi etmenin ötesinde herkesin eşit bir şekilde şu anki bu belirsizlik içerisinde kendisini koruyabileceği imkanların sağlanmasının en yapılması gereken şey olduğunu, öncelik olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Hı hı. Dolayısıyla o zaman tam da konuşmamızı da biraz sona erdirirken şunu söyleyebiliriz. Tüm konuşmanızın çok temelinde duran bu devletin artık sağlığı satın almaya başladığı, yani o bir şekilde sağlık sisteminin piyasaya ya da sermayeye açılma süreçlerinin gelişiyle birlikte temel olarak aslında sağlık politikaları alanında da çaresizliğin derinleştiğini söyleyebiliriz herhalde. Bir yönüyle de tam da işaret ettiğiniz gibi bu krizin savsakladığı alanlardan bir tanesinin de sağlık alanı olduğunu da görünür kılabilecek bir şey belki bu dönüşüm. Ama en temel olarak da sizin de işaret ettiğiniz gibi Ayşecan Kartal, bu anayasal olarak da güvence altına alınmış olan ve bağıtlanmış olan sosyal devlet pratiklerinin ve uygulamalarının hayata geçiriliyor olması herhalde bu süreci daha sağlıklı atlatmamızı sağlayacak şey.
Evet, katılıyorum.
Doğru mu?
Evet, katılıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Ayşecan Kartal. Umarım her şey daha iyiye gider ve daha yan yana konuşabileceğimiz görüşmelerimiz olur.
Ben teşekkür ederim davet.
Çok teşekkürler tekrardan değerli katkılarınız ve bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için hem size hem Enstitü İstanbul'a.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.